Arkadaşlar merhaba, İletişim Kuramları kitabımızın beşinci ünitesinde karşınızdayız. üçüncü bölümle devam ediyoruz. Bu bölümde enformasyon toplumu ve iletişim teknolojileri konusuna başlıyoruz. İletişim ve bilgisayar teknolojilerindeki gelişmeler, endüstri toplumunun taşıdığı tüm eksikliklerin giderileceği yeni bir toplumsal yapının kurucu öğeleri olarak tanımlanmış. Enformasyon toplumu bilginin en değerli kaynak, üretim aracı, aynı zamanda temel ürün olduğu bir toplum. Enformasyon toplumu kuramcılarının hemen hepsi birbirinin tamamlayıcısı iki sav öne sürerler. Bunlardan ilki endüstri toplumunun geride bırakılıp enformasyon toplumuna geçildiğidir. İkincisi ise bu geçişle birlikte önceki dönemlerde yaşanan bütün toplumsal aksaklıkların, sorunların, dengesizliklerin kendiliğinden giderileceği yolundadır. Enformasyon terimi yerine bilgi sözcüğünü kullanmak aslında yanıltıcıdır. Enformasyon veriden daha üst, bilgiden daha alt bir konumu temsil eder. Veri işlenmemiş ham bilgidir. Enformasyon düzenlenmiş veridir. Bilgi ise düşünme, yargılama, akıl yürütme gibi düşünsel işlemler sonucunda elde edilen özel bir amaca yönelik olarak çözümlenen, sınıflanan, gruplanan ve düzenlenen enformasyondur. Arkadaşlar bu kavramlar arasındaki farklar sınavda çıkabilir. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren iletişim araçları bilişim teknolojileriyle birleşerek enformasyon ve iletişim teknolojileri terimi kullanılmaya başlanmıştır. Bu teknolojilerin egemen olduğu toplumlara da genel olarak enformasyon toplumu adı verilmiştir. İletişim teknolojilerinin gelişmesiyle ses, video ve veri iletişiminin tek bir kaynakta, tek bir vericide ve tek bir alıcıda birleşmesine yöndeşme denmektedir. Bu yöndeşme olgusunu olanaklı kılan ise sayısallaşma ilkesidir. Yöndeşmenin sağladığı bir diğer olanak karşılıklı etkileşimdir. Enformasyon toplumunun tanımlanmasında kullanılan temel özellikler şunlardır. Enformasyon ekonomisinin gelişmesi, enformasyon teknolojilerinin yaygınlaşması, mesaj ve bu mesajları taşıyan kanal sayısındaki artış, karşılıklı bağımlılık, enformasyon alanında çalışan iç günün, iş gücünün artışı, bilimsel bilginin özel konumu. Enformasyon toplumunu önceki dönemlerden ayıran özellikler ise şöyle sıralanabilir. Enformasyon toplumunda işletmeler, bilgi teknolojilerine dayalı olarak etkinlik gösterirler. Enformasyon toplumunda iş süreçleri verimlilik artışına dönüşmektedir. Enformasyon toplumunun başarısı bilgi teknolojilerinin kullanımında etkinlikle ölçülmektedir. Enformasyon toplumunda pek çok ürün ve hizmet bilgi teknolojileriyle iç içe geçmiş durumdadır. Endüstri sonrası toplum kavramına bakacak olursak, Daniel Bell, Amerika ve Avrupa toplumları gibi modern toplumların giderek enformasyon toplumları olduklarını e, olarak görülmeleri gerektiğini belirtme, e, belirtmiştir. Bell'e göre bu toplumlar büyük bir gelişme düzeyine ulaşarak endüstri sonrası toplum aşamasına geçmişlerdir. Bu toplumlarda sermaye birikimi, yatırım ve üretim geri plana düşer. Bilginin elde edilmesi, örgütlenmesi, denetimi ve kullanımı endüstri sonrası toplumun temelini oluşturur.
Bir başka kavram küresel kent. Siyaset bilimci Zbigniew Brzezinski ilk çağ arasında Teknotronik Çağda Amerika'nın Rolü adlı kitabında enformasyonun özellikle Amerika'da yeni bir toplum yarattığını öne sürer. Brzezinski, endüstri sonrası toplumun bir tek teknetronik topluma dönüştüğünü belirtir. Bu toplum kültürel, psikolojik, toplumsal ve ekonomik olarak bilgisayar ve iletişim teknolojisi tarafından biçimlenmektedir. Teknotronik çağda yeni gerçeklik küresel köy değil, küresel kent olacaktır. Küresel kentte elektronik beyin, televizyon cihazı ve telekomünikasyonların buluşmasının ürünü, ağlar örgüsü, dünyayı birbirine bağımlı, sinirli, taşkın ve gergin ilişkiler ağına dönüştürmektedir. Bir başka kavram ağ toplumu. Manuel Castells, Ağ Toplumunun Yükselişi adlı çalışmasında içinde bulunduğumuz yeni toplumsal evreyi ele almak amacıyla bir dizi yeni tanım getirir. Ona göre günümüze damgasını vuran gelişme biçimi enformasyonizmdir. Verimlilik kaynağını enformasyon yaratma teknolojisi ve bilgi işlem becerisi ile simge iletişimi oluşturmaktadır. Ağ toplumunda internet bireyler için yeni iş ve serbest çalışma biçimlerini, bileşimlerini, bireysel ifade, işbirliği ve so- sosyalliği olanaklı kılmakta, siyasi eylemcilere ise birleşme, eşgüdüm ve iletilerini dünya çapında yayma fırsatı vermektedir. McLuhan'ın araç mesajdır düşüncesini kullanarak Castells, ağ mesajdır görüşünü savunmaktadır. Komputopya, Yoneji Masuda'ya göre enformasyon toplumunun itici gücü enformatik değerlerin üretilmesidir. İtici rol oynayan teknolojisi ise bilgisayar teknolojisidir. Bilgisayarlar <clears throat> enformatik üretim gücünü olağanüstü artırmakta, enformasyonun kitle halinde üretilmesine, işlenmesine, dağıtılmasına, saklanmasına ve tüketilmesine olanak sağlayan bir enformasyon devrimine yol açmaktadır. Enformasyon toplumu kuramları teknolojik belirleyicinin indir- indirgemeciliğinin sınırlılıklarına sahiptir. Bir eleştiri olarak bakacak olursak, eşitsizlik kaynaklarını göz ardı ederek neoliberal politikaların meşrulaştırılmasında işlev görür. İletişim teknolojilerinin yaygınlaşması, toplumun bilgi gereksinimlerini karşılamaktan çok küresel düzeyde iş gören çok uluslu şirketlerin gereksinimlerini karşılamaya yönelmiştir. Enformasyon toplumu düşüncesi, kapitalizm sonuçları olarak karşımıza çıkan kitlesel işsizlik, yoksulluk, artan otomasyon, doğal çevreye yaklaşık çevrenin yıkımı gibi sorunların çözümünü kapitalizmin temel dinamiklerinde aramaktadır. Enformasyon toplumunun gerçekten bilgili bir toplum olup olmadığı konusu da yaygın bir biçimde tartışılmaktadır.
Arkadaşlar şimdi bir başka yaklaşıma geçiyoruz. Bilgi açığı yaklaşımı. <clears throat> Bilgi açığı, Türkçe'de bilgi uçurumu, bilgi gediği ya da bilgi farkı olarak da adlandırılmıştır. Bu yaklaşıma göre bilgi toplumda eşit olarak dağıtılmamıştır. Servette olduğu gibi bilgide de sahiplik vardır. Kitle iletişim araçlarıyla aktarılan bilgi, bu bilgiye daha fazla erişme olanağı olan bazı toplumsal kesimlerin diğerlerine oranla daha fazla bilgi sahibi olmasını sağlar. Bu sayede toplumdaki bilgi artışı yüksek statü kesimlerinde alt kesimlere göre daha fazladır. Bilgi açığı yaklaşımı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Titchener, Donoghue ve Olyan imzalı bir makalede ileri sürülmüştür. Kitle iletişim araçları akışı ve bilgide farklı büyüme adlı makalede yazarlar bilgi açığını şöyle tanımlarlar. Kitle iletişim araçları yoluyla sosyal sistem içinde bilgi verişi arttıkça yüksek sosyoekonomik statü katmanları düşük sosyoekonomik statüdeki katmanlara oranla verilen bilgiyi daha hızlı alma eğilimi gösterirler. Böylece bu katmanlar arasındaki bilgi açığı azalma değil çoğalma gösterir. Bilgi açığı enformasyon kaynaklarının dengesiz dağılımı ile ilgilidir ve özellikle yeni teknolojilerin gelişmesi sonucu görülür. Fakat herkes teknolojiyi kullanma olanağına sahip olursa aradaki açık daha az olur. Yaklaşımın eleştirilerine bakacak olursak, insanlar toplumsal konularda bilgilenmek için sadece kitle iletişimine bağımlı değildir. Kişisel deneyim ve kişiler arası iletişim de önemli bir rol oynar. Mutlak ve nesnel bir bilgi kavramına dayanan yaklaşım, insanların kendi anlamlarını ve bilgilerini yaratmasını göz ardı eder. Türkçe'de sayısal bölünme ya da sayısal uçurum adlarıyla da bilinen sayısal eşitsizlik, bilginin üretilmesi, işlenmesi, paylaşılması ve değer yaratması süreçlerinin dışında kalan büyük çoğunlukla bu sürece etkin olarak katılan küçük azınlık arasındaki eşitsizliği anlatan bir kavramdır. Sayısal eşitsizlik ülkeler arasında olabileceği gibi aynı ülkenin farklı toplumsal kesimleri ve bireyler arasında da olabilir. Gelir ve eğitim düzeyi, cinsiyet, kullanılan dil, kültürel farklılıklar gibi etkenler sayısal eşitsizliklerle etkilidir. Sayısal eşitsizlikte üç göstergeden söz edilebilir. Erişim, kullanım ve enformasyon okuryazarlığı. Enformasyon okuryazarlığı, enformasyon ve iletişim teknolojilerinin etkin biçimde kullanılma miktarını anlatır. Arkadaşlar beşinci ünitemizi böylece üçüncü bölümle tamamlamış oluyoruz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Soru, görüş ve önerileriniz varsa bana e-posta gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere.